Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, Mustafa İslamoğlu denilen kimsenin Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin ölümü Şeb-i Arus diye nitelemesine yapmış olduğu itiraza cevap vermek için şu an karşınızdayız. Kendisi Facebook sayfasından ve şahsi Twitter hesabından şöyle bir paylaşım yapmış. Şeb-i Arus, şeb gece, arus düğün demektir. Yani düğün gecesi. Sahi Celaleddin Rumi kiminle gerdeğe giriyordu? Muhterem Müslümanlar, burada Mevlana Hazretleri açıkça mecaz yapmıştır. Mecaz bir kelimenin sözlükteki manasından başka bir manada bir alakadan dolayı kullanılmasıdır. Ki Kur'an-ı Kerim'de de vardır. İsra suresinde Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Men kâne fî hâzihi a'mâ fehuve fil âhireti a'mâ ve adallu sebîlâ. Kim bu dünyada kör ise ahirette de kör olacaktır. O yolunu en çok şaşıran kimselerdendir. Elbette burada Allahu Teala kafa gözü körlüğünü kastetmemiştir. Bu kalp gözü körlüğüdür. Yani hakkı görmemek demektir. Mevlana Hazretleri de burada bir mecaz yapmıştır. Nasıl ki bir insan aşık olduğu kimseye meşru surette düğün gecesi ulaşacaktır. Allah'ın dostu da Allah'a aşıktır. Ölüm ile bu dünyadan kurtulup, ten kafesinden kurtulup Allah'a kavuşacağı için bir benzetme yapmış ve ölümü Şeb-i Arus diye nitelemiştir. sekiz yüz senedir Mustafa İslamoğlu'nun anladığı manada bunu hiç kimse tefsir etmemiştir. İslam düşmanları dahi, İslam için en ufak bir gedik bulsak da nasıl saldırsak diye düşünen din düşmanları dahi böyle bir gaflete düşmemişlerdir. Bu kelimeye bu manayı verebilmek için ya çok cahil olmak lazımdır ya da art niyetli olmak lazımdır. Bütün kardeşlerimizden ricamız, bütün değerlerimize, tarihimize, büyüklerimize, bizi biz yapan manalara saldıran, onlarla dalga geçen, alay eden, dinimizi bozmaya çalışan bu zihniyete karşı uyanık olmaları ve kökü dışarıda Truva atlarına karşı asla gaflet etmemeleridir. Bir de sosyal medyadan bunlara cevap vermek, tepki göstermektir. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.